Bütün organlar kalbe secdede. Çünkü ilk o geldi yerleşti ana rahmine. Yaradan'ın beytim dediği ve bizden tertemiz istediği. İkinci gelense beynimiz. Aslında o da secde etti kalbimize. Onun isteklerini yerine getirmek için araçtı. Onun sesini dinlemek için vardı. Ama insanoğlu doğdu ve yine unuttu. Zihnini kalbinin üstüne koydu. Sonra da zihniyle her şeyi kontrol etmeye çalıştı. Her şeyi bildiğini zannetti. Her şeyi ve herkesi kontrol etmeye çalıştı. Oysa sünnetullah muazzam işlemekteydi. Muazzam bir düzen vardı. Muazzam bir kontrol mekanizması ve muazzam bir kontrol. Biz neyi ne kadar kontrol edebilirdik? Zihnimiz ve nefsimiz dışında. Oysa ki biz zihnimizi ve nefsimizi kontrol etmeye çalışmadık. Herkesi ve her şeyi kontrol etmeye çalıştık. Neden? Çünkü belki de çok sahiplendik. Her şeyin bize emanet verildiğini bildiğimiz halde her şeyi sahiplendik. Dünya düzlemine şahit olmak için geldiğimizi kabul ettiğimiz halde her şeyi sahiplendik. Sahiplendiğimiz her şey bizde kaybetme korkusu yarattı. Kaybetme korkusu da kontrol etme ihtiyacını. Çünkü kaygılarımız, endişelerimiz ancak kontrol edebildiğimizde, bir şeyleri daha sıkı daha sıkı tutabildiğimizde geçecek zannettik. Oysa ki bizim kontrol edebileceğimiz tek şey zihnimiz ve nefsimizdi. Kontrol etmeyi bıraktığımızda sünnetullah'a teslim etmiş oluruz kendimizi. Akışa bırakırız. O zaman zihnimiz kalbimize secde eder ve kalbimiz kontrol etmeden nasıl kontrol edileceğini gösterir.